Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaşayacağız bu yine. Bugün PUBG oynayacağız. Dur. Başla. Abi bak çok gereksiz. Ya neden? Yani abi <laughs> arkadaşlar hava çok sıcak. Ölüyorum. Abi hava 52 derece. Bile abi arkadaşlar hava 150 derece. Yanıyorum. Ankara çok sıcak. Ankara çok sıcak. Millet yönetimi iltifat diye bağırıyor. Ölüyorum. Millet yönetimi iltifat diye bağırıyor. Ölüyorum. Vay yemin ederim hava 150 derece olmuştu bir kez. Ve ben de aleve dönüşmüştüm. Abi çok sıcak, çok sıcak. Niye bu kadar sıcak anlamıyorum. Sıcakta video çekilmiyor yemin ederim. Ya bu ne? Bak. İşte bak saçmalık bu. Dediğim benim. Ne bu? Boş boş. Yine oluyor. Dur. Hangi harita girek? Livik girek bence. Bu arada ben dün Livik'te yargı dağıtmıştım. Keşke videoda çıksaydı demiştim. Bugün onu yapacağım. Dün Livik'te yargı dağıttım arkadaşlar. Yani dün Livik'te yargı modun. <clears throat> Dün Livik'te 15 kilo aldım yemin ederim. Mük bir maçtı. Ama win alamadım. Neden alamadım? Bak. Bak. Sona kalmıştım, tamam mı? İki tane kişi kalmıştı. Bir ben, bir de bir tane de adam. Bot değil ama. Bak ben adamı arıyorum. Adamı arıyorum. Alan da daralıyor. Yani açık alan vermişti. Açık alan vermiş. Ya adamı arıyorum arıyorum bulamıyorum. Bir tane çalıya geçmiş şöyle. Bak şöyle bir çalı var. Bak şöyle bir çalı var, böyle eğilmiş, eğilmemiş. Böyle durmuş, bak böyle saklanmış. Ben şöyle bak ben şöyle geçiyorum sanın. Böyle oldu bak. Böyle vurdu beni. Yani win alamadım ama 15 kill aldım. Bu çok iyi bir şey. O adam pusmasaydı 16 kill olacaktı ve birinci olmuş olacaktım. Adam pusmuş orada. Yani bak abi PUBG'de neden pusanlar var? Hani ben pusanları hiç sevmiyorum ya. Hep pusmayla mı olacak oyun?
Şu şeye Grab Grass'a atlayalım. İnşallah iyi bir maç olur. Bizim takım bu arada iyi yani. Bu arada eskiden ne güzel PUBG'de bu arada çok fazla adam indi lan. Abi saçma sapan işi yapma, tamam mı? Ya geç şuraya. Ace. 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 Ace 32. <laughs> Yelek. Yelek. Aldın mı? Ace. Ace. Yardım et bana. Abi ölmeyeyim. Aldım. Seni aldım. Dur. Hop. Abi. Abi oyun kasıyor, dur. Abi oyun kasıyor, hayır. Oyun kasıyor, oyun. Dur. Dur dur. Bak abi oyun kasmasını görüyor musun? Telefon 60 FPS. Ona rağmen. Ya nerede? Abi oyun o kadar kasıyor ki. Lan şurada biri var. Ya abi oyunun kasmasına bak. Ah. Aldım. Dur. Şu an 3 kill aldık ama dur. Abi adamlar her yerimde. Çıkma oradan. Oradan çıkma. Ağzına sıçayım. Vay vay vay. Nerede bu? Burada daha biri var mı? Bu arada şurada 3 numaracık var. Enes ismi. Ne var burada? Burada hiçbir şey. Burada hiçbir şey. Abi ES32 bizi kurtardı. Bak biri sıkıyor. He. Ulan sen dur. Ya bende neden dürbün yok? Yani dur, ben bunu öldürmez miyim? Arkasından dolanıp vuracağım onu. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tamam aldım. Araba.
Araba. Aa, bunlar onlara rushladı. He. Dur. Ya bunlar. Bu adamlar bunlara rushladı. Aa. He. Beni gördü. Dur şöyle biraz daha göstereyim mi? Emin ol. Dur. Dur. Ya mermim gitmiş. Kardeşim bir dursana, şuradan loot yapacağım da. Dur dur, sıkma şimdi. Dur şuradan loot yapayım. Abi ben bunu... Aa, vurmuşlar. He, vurmuşlar bizim takım. Heh, uee, loot. Lan. Korkut. Abi oyun o kadar çok kasıyor ki. Yani ölürsem şey yapmayın bana. Abi savaş var, çabuk al şu M4'ü. Abi oyunun o kadar kasıyor ki dürbünü açamıyorum. Düşün. Dur, oyun çok kasıyor oyun. Bu kadar kasan telefon hayatımda görmedim. 60 FPS böyle mi olur telefon? Bak bir tane daha araba var. Ya bu arabalar... Headshot. Abi dur. Oho! Ne yapacağınız? Canlılar. Kit. Onun biri daha var. Yok herhalde. Abi. Bekle bekle. Bu arada 5 kill almışız. 5 kill şu anlık iyi. Adamlar orada. He, bunlar burada mı? Tam anladım. Bu adamlar. He, bu arabadakiler. He, anladım. Bu araba, az önce araba gördük ya. Bu bizim takım onlarla savaşıyor. Tamam anladık. Bu arada savaş var her yerde. Abi ben de dur. Abi bak, oyunun kasmasına bak. Ben o adama vuramam ki. Abi oyun bak oyun o kadar kasıyor ki. Yani anlatamayacak derecede. Bu adam nereye girdi? Ya. Ya bu adam nereye girdi? Nereye? Bak kitapsız. Ya nereye girdi bu? Bu nereye girdi? Ya çık ya. Aa, orada. Dur ben bu adamı rushlarım. Benden gizli oraya kaçmış. Beni görmüş.
Dur kaç. Aa, biri daha var. Yo, buymuş benim gördüğüm. O arkadaşı. Dur almam lazım bunu çabuk. Arkadaşı. Dur dur. Bir dur bir dur bir dur. Ben bu adamı görmüştüm. Arkadaşı varmış. Kardeşim gel be. Kapıyı mı aç? Nerede bu? Bu nerede? La bu nerede? Vurdular mı onu? Yo. Lan az önce yanımda yürüyordu ya. Tıkır tıkır. Nereye kaçtı bu hayvan? Abi adam yok. Ya nereye kaçmış olabilirsin? 6 kill almışız. İyi bak. 6 kill şu anlık bayağı iyi. 18 kişi var. Alan iyi. Ay. Aa, savaş var. Beyler. Ya. Abi biri bir numara yere düştü. Ya beyler. Beyler bana 4x versenize. 3x falan. M4 ile sprey atacağım da. Aa, hey, ben sonunda dürbün buldum. 2 saatin sonunda. Tamam. Lazeri M4'e taktık. Bu bir numara nerede sakatlanmış? Bayılmış. Ne diyorum ben? Aa, şurada adam. Ya abi oyun çok kasıyor. Oyun çok fazla kasıyor. Arkadaşlar birisi daha öldü. Oğlum bu neymiş? Dur ben de ölmeyeyim ha. Lütfen bana çağrı gönder diyor 2 numara. Kardeşim göndereceğim de bir beklesene. Şu an olmaz çünkü. 3 bayılttı biri. Birini. Bu adamlar ne? Alan geliyor. He, vurdu mu bu adam? Vurmuş. Harbi vurmuş. Bu arada bizim alana geçmemiz lazım yoksa kötü. Ya hadi ya. Adam çıksın önüme. Şu an kill az çünkü benim. 6 kill var. Şöyle 10 kill falan yapak çok iyi olacak.
He. Abi bak oyun o kadar, abi bu kadar kasan bir telefon görmedim. Ya hadi şu kili alayım. Ya şerefsiz. Şerefsiz. Senin kilimi çaldı. Kilimi değil. Ya ne var kili ben alsaydım şerefsiz. Aa vurdu. Nereden sıkıyorsun sen? Nereden sıkıyorsun? Nereden? Bu bana nereden vurdu? He, gel lan buraya. Abi nereden sıkıyorsunuz? Gel lan buraya. Gel, gel. Burada değil mi? He. Bu bayılmış. What the? Dur. Bu adam niye bayılmış? Garip. Oha. Hala yanıyor şey. Oğlum ne yapıyorsun? Adam mı var etrafta sanki? Ben milyar kez kit aldım bu arada. Nerede bunlar? Bu adamlar? Nereye sıkıyorsun? Adam mı var etrafta? Yes. Abi oyun çok bak. Abi bu kadar kasan telefon ben hayatımda görmedim. Bu adamlar da nerede? Burada yok değil mi biri? Yok yok. Araba? He şey binmiş. 3. Ya kitapsız. Ne? What the? He anladım tamam. Gelin lan buraya. Gücünüz gelin oğlum. Abi orada 3'ün canı az. Bayıldı. Sen onu nasıl? Abi o kili bana sal. Kili bana sal. Şerefsiz. Oğlum şu üçü öldürsenize. Beyler. Nerede bunlar? Kitapsız. Ya hayvan. Ya şu üçü öldürsünler ya. Tüm kill alamadım ya. Senin ağzına. Bunu alma lan. Gel.
On. Velet. Bu kili de ben alayım yani, değil mi? Dur, canım çok az. Burada biri saklanıyorsa var ya. Saklanmıyordur da. Nerede bu adamın lootu? Şu lootu ver bana. Mermim yok çünkü. 556 aldık. Oo, oh, hey. Ya benim mermim az. Dur ben bomba atayım şuraya. Abi oyun o kadar kasıyor ki. Bombayı... Nereye geçti bu? Evde mi? Aa, buraya geliyor. He, beni gördü bu tam. Dur şu adam. Ya atamadım ki. Aa, bu. Ya herkesi öldürdüm. Aa, öldürdüm. Benim Aa, he, anladım. Oğlum ben oraya bomba atmadım ki. Oğlum ben bomba attım ya bu adama. Ölmüş. Ben bomba atmadım ki ama. Az önce ne oldu? Yorumlara yazsanıza. Vay, kazandık oğlum. Kazandık lan. Evet kazandık. 17 dakikalık video oldu bence. Güzel diyebilir miyim? Yani güzel bir maç oldu aslında. Bayağı güzel bir maç oldu. Ama ben mal gibi abi ama ben mal gibi şey yaptım. Mal gibi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı zaten. 18 dakikalık bir video oldu. Bayağı güzel bir video oldu yani. Sardı. Üçlü öldürüş madalya. Güzel. Ya tamam. Oha, 21 kill almış. Hayvan. Bak abi. Abi bak bu ne? Bak işte o 3 numara var ya. 21 kill almış. 3000 hasar vermiş. Hayvan oğlu hayvan. İşte ben o yüzden dedim kill almasın diye. Adam 1 milyon tane 200 tane kill aldı. Bana hiç kill bırakmadı. 7 kill aldım sadece bu maçta.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yani sardı. Yani PUBG sarıyor. Gerçekten PUBG bayağı iyi sarıyor yani. Arada videosunu çekiyorum da. Yani bugün de bir tane PUBG çektik. Bu arada şu sedan iyi. Dur, buggy'den şu şeyi seçeyim. Buggy, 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 be. Oğlum bak abi, bıktım ya. Şunu adam akıllı. Oğlum arabaya şunu koysana. Mal mısın sen? Lan motosiklet değil. Mal. Abi çok saçma. Neyse bu videomuz bu kadardı. 7 kill aldık Livik'te. Livik'te 7 kill. Bu arada size kariyer sonuçlarımı da göstereyim. Yani bayağı iyi killer alıyorum. Bu arada şöyle, bu arada ne ki bu? Bazı şeyler. Bu arada bir tane başarı mı almışız? Ne bu? Klasik. He, klasik meraklısı 4. İki tane şey verdi. Premium kuponu. İyi iyi. Bayağı iyi. Bakın kariyer sonuçlarım böyle. Az önce maç attık, 7 kill. Bayağı iyi killerim var. Bak 6 kill, 3 kill. Sıfırları geç. 3 kill, 3 kill. Bak 7 kill, 4 kill. Birleri de sayma 7 kill, 3 kill. Yani 4 kill, 5 kill, 11 kill. Bak 11 kill, 11 kill, 8 kill, 7 kill, 4 kill, 14 kill. Bak 14 kill, 8 kill, 8 kill. Yani 11 kill, 8 kill, 7 kill, 9 kill, 12 kill, 11 kill. Yani görüyor musunuz killleri? Bayağı iyi killerim var. Neyse bu videomuz bu kadardı. Video bayağı uzun oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.